Tüm mobil sevenlere merhaba, Evli Oyuncu kanalından ben Burak.
Ben Burcu.
Efendim en sonunda mobile de el attık. Bundan sonra daha fazla mobil oyun oynamaya çalışacağız ama öncelikle ilk oyunumuza başlayalım. Ne düşünüyorsun Burcu'cum?
Dumb ways to die.
Çok seviyoruz biz bunun şarkısını seviyorduk.
So many dumb ways to die.
Şimdi oyunu birbirinden farklı şekillerde ölebiliyorsun. Burcu'yla sırayla oynayacağız bakalım. Ben de çok az baktım, çok bilmiyorum yani. Zaten bakın daha tek karakterim var. Böbrekleri satıp para yapmış, görüyor musun tipi? Zaten kendisi de böbrek gibi. Böbrek böbreği satmış gibi bir şey var burada. Hadi oynayalım. Yuh! Heh, temizle diyor. Ay, bunu sen iyi becermişsin.
Ay çok iğrenç.
Yapamadın mı? Öldüm ya.
Aa.
Çok zor. Ne diyor? Ha.
Takım.
Zıplama.
Aa.
Zıplamak için bastım, bastım.
<laughs>
Ay düştü lan, düşme. Ayı. Ayı.
Ay.
Al sen oyna bir de. Üçünde de ben şey yaptım ya. Ayı gibi düştü, gördün mü?
<laughs> Bu ne ya?
<laughs> Bu ne, bir şey yapmadım yine. Ya bu garson bey bunun yarısı yenmiş.
<laughs> Ay süper ya.
Tamam. Hadi başla bakalım. Hadi kafasını şuna sokacaksın.
Ne?
Şöyle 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 ittir.
Ay.
Döndür döndür.
Ay.
Aferin lan valla.
<laughs>
100 puan. Bunları sürükle, harfleri sürükle. Sabır diyor.
Ay sabır sabır sabreden derviş.
Sabır, sabret diyor. Kanı durdur bas.
Nasıl?
<laughs>
Ay. <laughs> Ama oldu.
İyi yaptın.
<laughs>
Daha hızlı. Sen bayağı iyi becerdin ha. Reflekslerin valla çita gibisin.
Aa. Hop.
Oh.
Hop. Hop.
Düştü.
Aa gitti.
Cep telefonu kaldı ama bak.
Gitti.
Adama üzülmedi de cep telefonu da üzüldü, gördün.
<laughs> Ne?
Tam şurada sarıda durduğunda kaçacaksın. Heh, öyle. <laughs> Bir yandan da dürtüklüyor ayı.
Uuu.
Al sana şeker, yiyemedim.
Ha, güzelmiş.
Daha hızlı.
Daha mı hızlı? Ne?
Hızlı hızlı koş diyor. İyi basa bastın. Hızlı. Aha.
Ne?
Kabloları bağla. Nasıl bilmiyorum vallahi bunu.
Nasıl?
Ben de bilmiyorum. Çekeceksin, uzatacaksın herhalde.
Anlamadım ki.
<laughs> Ben de anlamadım. Hadi hızlı hızlı.
Ay. Ay.
Tam refleksif söyleyemedim.
Ne?
Adamı şu cihazı.
Ay ya unuttum ya.
Al işte beyni <laughs> göz.
Beyni patladı. Gözleri çıktı.
Sıra bende. Evet. Yeni bir karakter daha geldi. Bu ne?
Spongy.
Bu şey herhalde alerji. Yemiş yemiş fıstıkları alerji yapmış.
Ha, olabilir.
Sıra bende. Lütfen sessizlik. Ne kadar karizma atlıyorum görüyor musun? Michael Jordan gibiyim.
Evet. Bravo sana.
Bunu becerdim Allah'ıma bin şükür. Ha, basma diyor. Oh. İyi. Ama az kalsın elim gitti ha.
<laughs> Ya böyle miymiş ya?
Ya elinle tutup sürükleyecekmişsin. Ya evi nasıl güzel oldu.
Aman tanrım.
Saniyede 500 taplama. Ne diyor? Ha.
Drag out the fork.
Ama dikkatli çıkar.
Dikkatli dikkatli.
Ya!
Aa.
<laughs> Çarp.
Yedin. Ayvayı yedin.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. İşte bu be.
Bravo.
Tam kafana göreymiş. Başka? Dur dur dur. Oğlum.
<laughs> O neydi ya?
Ama çok kurşun yedi. Ya bunlar da müziğe kaptırmış kendini, trende ezilip gidecekler. Yavaş yavaş sırayla yavaş yavaş hepinize yer var.
Çocuklar koşmayın.
Hepinize yer var ya. Festırır. Hadi. Ah. Nasılım?
Bravo.
Çok iyiyim. 1000 puan inşallah. En güzeli geldi. La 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 la.
Devam devam.
Şimdi. Allah belanı.
Aa!
Ya kim toster'a çatal sokar la? 10 parmak. Allah. Adam delik deşik olmuş ama durdurmayı başardım. Ben doktor mu olsaymışım acaba? Bunları da çektim. Güvenlik benden sorulur buralarda.
Valla bravo sana.
Oha!
Çok iyi. Çok iyi.
Yavaş yavaş.
Hop.
Gerçi hızlı daha kolay bu ha.
Aferin.
1387 aklında tut. Ay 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 senin meteor kafasına çarptı.
Ay.
Sen de oynayacak mısın?
Aha. İskeletor.
İskeletor geldi. En sevdiğim.
Tamam. Ay.
Nereye gidiyor?
Buraya işte.
Neyse Allah'tan yavaş da böyle ben de oynarım.
Ay. Yaptım. Yaptım işte. Ne?
Balonları bağla diyor. Heh, oraya bağla ikisini de, ikisini de. Tipe bak.
<laughs> İyiymiş.
Tipe bak la. Balonunu bile biz bağlıyoruz.
Ne?
Şey elinde uzaklaştır. Heh.
Ha.
Piranaları yoksa götünü yer, affedersin. Çok affedersin.
Bir şey yok ki bunda.
Çalkalamayı biliyor. Şimdilik yavaş işte. Bak ısırıyor da az kalsın. Koparıyordu. Aa, valla bacağını koparıyordu.
Aa. Ne?
Ha, buna üfleyeceksin. Mikrofona üfleyeceksin.
Mikrofon.
Mikrofon nerede bilmiyorum. Aşağıda herhalde. <laughs>
<laughs> Ya orası değilmiş işte.
Bilmiyorum mikrofon neresi. iPad'de mikrofon neresi?
Ne?
Psycho'yu bul dedi ama galiba. Aa, panda.
Aa, panda.
Buradan pandayı da analım.
Selamlar.
Bağla bağla.
Benim de evim ışıl ışıl işte.
Ses gitti. Neyse sessiz.
Gitti işte. <laughs>
Ses gitti ya.
Ya ne oldu? Üf dedim bak bozuldu.
<laughs> Tam kafama göre.
Aa.
Bağla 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 bağla. Hızlı bağla.
<laughs> Ya bu abi süper.
Abi kendi balonu kendin bağla ya.
Aa.
Temizleyemiyor. Tek.
Temizleyemedim. Niye oldu öyle?
Al kendi kusmuğunda boğuldu herif.
Öldü. Ah pis.
Sonak. Ha şimdi biraz önce ne var bunda diyordun. Al şimdi.
Evet.
Ha, ne oldu?
Aa kaptı kaptı.
Al çikini kaptı. Çikini kaptı. <laughs>
Ya.
Görüşmek üzere efendim. Esen kalın.
Hoşçakalın.
Küçük bir bilgi. Bundan sonraki mobil oyuna sizlerden de fikrinizi alacağız. Twitter'dan takip edelim istedik. Twitter'da EVOY el atsın hashtagıyla yazarım ben. EVOY el atsın hashtagıyla oyun önerilerinizi bekliyoruz. Bundan sonra her pazartesi yayınlamaya çalışacağız. Ama yayınlayamazsak da canımız sağ olsun. Sonuçta çalışan eden insanlarız. Görüşürük.
Hashtag.
Hashtag.